Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel'in İngilizcesi gündem oldu. Pınar Altundağ'dan destek mesajı geldi. Son dönemde hem özel hayatı hem de kariyeriyle magazin dünyasında sık sık adından söz ettiren Hande Erçel, bu kez İngilizce konuşmasıyla sosyal medyanın odağına yerleşti. Ünlü oyuncunun aksanı kısa sürede gündem olurken eleştirilerin ardı arkası kesilmedi. Ancak Erçelin bir destek mesajı meslektaşı Pınar Altundağ'dan geldi. Kısa süre önce Hakan Sabancı ile yaşadığı ayrılıklarla magazin menşelinden düşmeyen Hande Erçel, katıldığı bir markanın davetinde İngilizce açıklamalarında bulundu. Oyuncunun konuşma tarzı, aksanı sosyal medya kullanıcıları tarafından eleştiri yağmuruna tutuldu. Bazı kullanıcılar aksan yapmaya çalışmış ezberlemiş cümlelere gibi duruyor. Gibi yorumlar yapılırken bazılarda Erçel'in özgüveninin tavrını övdü.